Kabir azabı yok diyorlar. Allah Resulü'nün hadisine bir bakın. Bu hainlere inanmayın. Ne kader koydular, ne kabir azabı koydular. Adem atamızın babasını buldular. Şefaat yok dediler. İtikatsız hainler. Bakın Allah Resulü ne diyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. İnnemel gabru ravzatun min riyadil cennet. Kabir mutlaka ya cennet bahçelerinden bir bahçedir. Ev hufratun min huferin nar, ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Onun için Allah Resulü yine buyurmuş ki, kabirden daha dehşetli bir manzara görmedim. Rabbim muhafaza eyle. Rabbim muhafaza. Ya Rabbi bedenler, bedenlerimizi çürütme Allah'ım. Yılanlara, çıyanlara yedirtme Allah'ım. Var mı? Var. Seneler sonra açılıyor, diptir adam. Capcanlı. Şehitler zaten öyle. Şehit gibi yaşayanlar Allah için ömrünü bu yolda harcayanlar da böyle kardeşlerim. Samimi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabıyla beraber <clears throat> Bera radıyallahu anh anlatıyor da bir kabir kazılıyor. Efendimiz de bizimle beraber ağlamaya başladı Resulullah. Ağladı. Öylesine ağladı ki gözyaşları toprağa döküldü de bir miktar çamur bile oldu diyor. Sonra buyurdular ki ey kardeşlerim, hepimizin başına gelecek olan budur. Buraya iyi hazırlan. Zaten kabir ilk geçittir diyor. Orası güzelse gerisi güzel gider. Cennet bahçesi açıldıysa tamam. Kardeşler, onun için اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْغَفُورُ. Allah bizi yaratmış ya, hayatla ölüm imtihan için yaratıldınız diyor. Unutmayın bunu. İmtihan. Nasıl yaşayacağınıza bakıyoruz. Kazanmak var, kaybetmek var, Allah korusun. Kazanın diyor Rabbimiz bize. O çok bağışlayıcıdır, çok yücedir, çok affedendir, rahmet edendir. Kendisine el açanı geri çevirmeyendir. Hakikatlerini görüyoruz kardeşlerim. Cenab-ı Hak hepimize hayırlar ihsan eylesin, rızasını lütfeylesin, amellerimizi kabul eylesin, ebedi cennetinde beraber eylesin. El Fatiha.